Custom'un deposunu fullemeye gidiyoruz BNG Muhammed ile. Araç bakalım kaç TL fullenecek. Aa, Muhammed de burada. Muhammed, videodayız kardeş. Evet. Seni bir tokatlamam yok mu benim? Gaza gelme.
Geri gir oraya. Ne gaza geleceğim lan?
Ne haddin lan senin gaza gelmek?
Allah çarpsın Rıfat, sen geri gittin. Ben diyorum frene basıyorum, araba niye gitti?
Ay teneke hadi. Buradan mı? Sen çık, sen çık. Adam illa götümüze girecek ya vallahi. Çık lan teneke. Yakıt mesafesi düşük diyor. Hadi kardeş. <laughs> Ulan Muhammed. Nasıl parkta kalıyor ama. Hadi bakayım, polis abilerle yakalanmayız inşallah. Muhammed'e tampon yapayım mı? Hemen kendi ileri atıyor ya bak. Hadi Muhammed. Kırmızı mavi, ben bir şey yapmadım abi. Hadi girelim buradan.
<laughs> Ulan Mami. Ulan Mami. Seni rahat bırakmam oğlum ben burada. Hadi petrole gidelim, dolduralım.
Abi ön tarafa gelebilirsin.
Selamünaleyküm abi. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Tamam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne kadar?
Abi depo fullenecek de şimdi bir şey soracağım ben.
Söyle abi.
Şimdi bu kartlar var abi bende bu.
Bu puan kartı içeriden çekiyorsun. O da kredi kartın zaten.
Ha şimdi ben hangisini ödeme yapacağım?
Sen kredi kartıyla bana ödemesini yapacaksın. Puanı da bundan çektireceksin işte.
Tamam.
SM 617.
Muhammed gel.
Ah.
Al.
Niye veriyorsun oğlum? Fulluyoruz değil mi?
Fulluyoruz abi.
Bana niye veriyorsun?
Ödeyeceğiz.
Ya anahtarı niye bana veriyorsun? Tamam.
Sen de kalsın.
Abi nereye gitti?
Geç Muhammed, videoya devam et. Video şu an aktif. Geç. Bir iki konuşma yap, hadi gel bak.
Sen git şeyden.